Arkadaşlar. Bu dersimizde bazı Türkçe geçmiş zaman cümleleri yazdım. Bunları İngilizce çevireceğiz. Çevirmeden önce videoyu durdurup bakabilirsiniz. Kendiniz çözmeye çalışabilirsiniz. Daha sonra da kontrol edersiniz. O yüzden de ben çevrilmiş İngilizce cümlelerini henüz yazmadım. Şimdi ilk cümlemize bakalım. Dün kahveyi nerede içtin? İngilizce'de bir cümle yaparken ilk başa yazacağımız şey şu. Soru cümlesi, soru kelimesi. Yani bir cümlede soru kelimesi var mı? Soru kelimesi ne? İşte why, niçin, where, nerede, who. Bu tür kelimeler soru kelimeleri. Eğer böyle bir kelime varsa ilk başa bunu yazacağız. Where. Daha sonra yardımcı fiilimizi yazacağız. Yardımcı fiilimiz bu geçmiş zamanda bir cümle. O zaman did. Nerede içtin? Dün nerede içtin? Yani geçmiş zaman cümlesi şu. Geçmiş zamanda, belli bir zamanda olan olaylara biz geçmiş zaman cümleleri diyoruz. Bunlarda yardımcı fiil did. Belli bir zamanda olması lazım. Yoksa bazı zaman present perfect tense'de karıştırılabiliyor. O ayrı bir ders konusu da gerçi. Nerede içtin? Yani sen içtin. O yüzden de öznemiz burada you. Where did you? Sen nerede? Özneden sonra yüklemimizi yazıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şu. Soru kelimesi, soru cümlesi olduğu için biz fiilin birinci halini kullanıyoruz. Where did you drink? Ne içtin? Coffee. Ne zaman? Yesterday. Evet. Where did you drink coffee yesterday? Bu cümleyi şöyle de okuyabiliriz. Where did you drink coffee yesterday? Did you, niye did you? İngilizce'de D sesiyle U sesi peş peşe geldiği zaman bu you diye okunabiliyor. Türkiye'de genelde would you like diyoruz mesela. Aslında bunlarda da var. Where did you drink coffee yesterday? Evet, dün kahveyi nerede içtin? Evet, cevaba gelelim. Evet, arkadaşımın evinde içtim. İçtim. Yani buradan başlıyoruz. Yani önce yüklem olan cümleden başlıyoruz. Öznemizi de ona göre yazıyoruz. Ben içtim. Burada tabii gizli, Türkçe'de gizli özne diyoruz. İngilizce'de yazıyoruz. I. Evet, ben içtim.
I drank. İkinci halini yazıyoruz tabi. I drank. Drink, drank. Arkadaşımın evinde içtim. Şimdi burada bir şey var. Türkçe'de kullanılmıyor ama İngilizce'de bunu yazmak gerekiyor. Yani onu, tabi Türkçe'de biz onu arkadaşımın evinde içtim demiyoruz da arkadaşımın evinde içtim diyoruz. Ama İngilizce'de bu I drank it. It dediğimiz ne? Coffee'yi söylüyoruz yani. I drank it. Onu içtim. Nerede? At my friend's house. Evet. Evet, gördüğünüz gibi olumlu cümle yaparken öznemizi yazıyoruz. Sonra yüklemimizin ikinci halini yazıyoruz. Daha sonra da geri kalan şeyleri yazıyoruz. I drank it at my friend's house. Olumlu cümlelerde biz yardımcı fiil kullanmıyoruz. Yani sadece zaten burada geçmiş zaman olumlusunda kullanmıyoruz. Bir de geniş zamanda do, does'ları olumlu cümlelerde kullanmıyoruz. Yoksa sorularda, olumsuzlarda hepsinde yardımcı fiiller var. Ne demek yardımcı fiil? Geçmiş zamanda did eki. Sorarken kullanıyoruz. Did you drink diyoruz. Veya olumsuzda I didn't drink diyoruz mesela. Did'i yine kullanıyoruz. Ama olumlu cümlede did'e gerek kalmıyor. I did drink demiyoruz yani. I drank. Evet, geçen hafta beni aramayı niçin unuttun? Niçin unuttun? Burada ne var? Bir soru kelimesi var. Niçin? Why? Evet. Sen unuttun. Değil mi? Geçen hafta beni aramayı niçin sen unuttun? Yine bir gizli özne. Sen unuttun. Why did you forget? Evet. Soru kelimesinin soru cümlelerinde ve olumsuz cümlelerde biz birinci halini yazıyoruz. Ne zaman ikinci halini yazıyoruz? Sadece olumlu cümlelerde. Yani I didn't forget deriz. Did you forget? Ama olumlu cümle olsa I forgot diyor. İkinci halini kullanıyoruz. Why did you forget? Unuttun. Neyi unuttun? To call me. Evet. Why did you forget to call me? Beni aramayı niçin unuttun? Ne zaman? Last week. Şuraya L'mizi de yazalım.
Evet, soru kelimemiz, yardımcı fiilimiz, öznemiz, fiilimiz. Bundan sonrası da devamını bağlayan şeyler. Ama önce forget'i yazıyoruz. Unuttumdan başlıyoruz. Niçin unuttu? Neyi? To call me. Evet, şurada bir fazlalık bir şey yazmışız. Onu da silelim. Why did you forget to call me last week? Telefonumu kaybettim. Olumlu bir cümle. Yine basit bir cümle. Telefonumu kaybettim. I, ben kaybettim için. I lost my phone. I lost my phone. Telefonunu, pardon. Senin telefonunu kaybettim. Telefon numaranı diyebiliriz ya da yani şunu telefonumu diyelim, daha mantıklı olsun. Telefonumu kaybettim. I lost my phone. Ha, senin telefon numaranı kaybettim desek tabi I lost your phone number deriz. Yine öznemizi yaptık. Fiilin ikinci halini ve sonra da cümlenin geri kalanını yazdık. Evet, bu sabah otobüse yetiştim mi? Yetişmek İngilizce'de reach diye bir kelime var ama bu Türkçedeki gibi bir şeye yetişmek değil de bir şeye erişmek anlamında. İngilizce'de bunun yerine catch fiili var. Yani bir şeyi yakalamak, otobüsü yakalamak. Önce fiilimizi yazalım. Sonra bu sabah otobüse yetiştin mi? Soru kelimesi var mı? Yok. Yani why, where hiç öyle yok. Direkt ne yapıyoruz? Did you? Evet. Did you catch? Şu bir türlü olmadı. Did you catch? Yakaladın mı? Yetiştin mi? Did you catch? Did you catch? Neyi yakaladın mı? The bus. Evet, gördüğünüz gibi yine olumlu soru kelimemiz, öznemiz, soru kelimemiz, öznemiz, yüklemimiz var. Birinci hali otobüs. Ne zaman? This morning. Bu sabah. Evet. Soru kelime yapalım. Hayır, kaçırdım. Yine olumlu bir cümle yazacağız. Hayır. No. I. Kaçırmak ne?
Missed. Evet. Miss özlemek de demek. Bir de treni kaçırmak, otobüsü kaçırmak da. Biz ne yapıyoruz? Miss kelimesini kullanıyoruz. No, I missed. I missed it. Onu kaçırdım. Sadece kaçırdım da demiyoruz tabii. Yani onu kaçırdım. I missed it. Evet. Dün cüzdanı nerede kaybettin? Evet. Yine bir soru kelimemiz var burada. Where? Kim? Sen kaybettin. Yani ben karşı tarafa soruyorum. Where did you lose? Evet. Lost, lose birinci hali, lost ikinci hali. Ama biz burada birinci halini kullanıyoruz. Çünkü sorularda, olumsuzlarda biz birinci halini kullanıyoruz. Where did you lose? Neyi? Your wallet. Where did you lose your wallet? Cüzdanını nerede kaybettin? Ne zaman? Yesterday. Nerede kaybettin? Sanırım parkta kaybettim. Evet. Sanırım. I think diyoruz. I think. Bu arada bu TH peltek olan TH. Yani sadece I think, I think değil, I think. Dilimizi böyle iki dişimiz arasına koyup I think diyoruz. I think park. Evet, ben kaybettim. Onu da yazalım. I think I lost it. Şimdi ne yaptık? İkinci halini yazdık. I lost it at the park. Evet, I think sanırım bu bir cümle. Sanırım I lost it. Onu kaybettim. Nerede? At the park. Ne dediğimi anladın mı? Evet, biraz zor bir cümle olarak gelebilir. Aslında böldüğümüz zaman basit bir cümle. Anladın mı? Ne dediğimi anladın mı? Did you? Did you? Did you understand? Evet, understand anlamak. Soru kelimesi birinci hali. Did you understand? Ne dediğimi, benim ne dediğimi, ne? What I said. Okay. Evet.
I said something. Bir şeyler söyledim. What I said. What did I say? Bunu soru kelimesi. What did I say? Ne söyledim? Ama iki diğer cümleyle birleştirdiğimiz zaman bunu olumlu olarak kullanıyoruz. Did you understand what I said? Ne dediğimi anladın mı? Tabii ki anladım. Tabii ki ne? Of course. Of course. Evet. Burada I did diyebiliriz. Of course I did. Of course I understood diyebiliriz. Tamam, bu da bir cevap şeklidir. Bunları paranteze alalım. Ve bir de genel böyle kullanılan bir kelime. Did you understand what I said? Yeah, I got it. I got it diye bir şey var. Yes, I got it de diyebiliriz. I got it, anladım yani onu demek. O yüzden genelde did you get it diye sorabilirler. Did you get? Yes, I got it. Of course, I did. I understood. I got it. Evet, bunlar üçü de cevap olabilir. Evet, hafta sonu haberleri izledin mi? İzledin mi? Kim sen izledin mi? Did you watch? Değil mi? Did you watch the news? News haber demek. <clears throat> Did you watch the news? Weekend. Weekend diyoruz. Did you watch the news at weekend? Hafta sonu haberleri izledin mi? Burada haberler tabi çoğu haberler olarak biz Türkçe'de haber haberler diyoruz da news zaten haberler demek. S ile beraber yani tek kullanılıyor. New olarak kullanılmıyor. News. Did you watch the news at weekend? Evet. Cevap ne? Diyelim. Hayır. Hafta sonu film izledim. No. Evet. No. Ne izledim? I watched. Ne yapıyorum? Özne koydum. I. Sonra fiilin ikinci hali. I watched a movie diyelim. Film izledim. I watched a movie. Weekend.
Okay. No, I watched a movie at weekend. Evet. Burada gördüğünüz gibi sorarken birinci hali, cevap verirken ikinci hali. Unutmayalım, soru olumsuz cümleler de yine birinci haline dönüyor. Mesela hayır izlemedim desek no, I didn't watch diyeceğiz.